Hane hane adım adım İstanbul programımızın bugün basın toplantısı vesilesiyle de bir araya geldik. Yani bugün İstanbul'umuzda 39 ilçemizde teşkilatlarımız 500 bin hanemizi, yaklaşık olarak 2 milyon seçmenimizi yüz yüze gelecekler. İstanbul sevdamızı, İstanbul aşkımızı, Murat Kurum Başkanımızın İstanbul'a neler katacağını, AK Parti belediyeciliğinin marka yerel yönetimler anlayışının Türkiye'ye neler katacağını, Üsküdar'ımızda olduğu gibi 39 ilçede de, bu Üsküdar'ımızda Hilmi Türkmen Başkanımız, diğer ilçelerimizde de ilçe belediye başkanlarımızın kentimize, şehrimize, bölgemize neler katacağını anlatacaklar. Bu çalışmamız önceki haftalarda başladı, seçime kadar devam edecek. İstanbul'umuzda iş yerlerimizle birlikte 7,5 milyon hanemiz var, kapımız var. Bunların önceliğimiz evlerimiz yaklaşık 5 milyon civarında. 5 milyon civarındaki hanemizi kapılarını çalacağız, merhaba diyeceğiz. İşte bugün biraz önce de başta ifade ettiğim gibi adım adım İstanbul diyoruz. Her adımda İstanbul diyoruz. İstanbullular için yola çıktığımızı, İstanbullular için çalıştığımızda memleketimizdeki vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bugün 500 bin hanemizi ziyaret ederek paylaşacağız. Derdimiz İstanbul, sevdamız İstanbul, aşkımız İstanbul. 5 yılda kaybettiği eser ve hizmetsizlikten yoksun dönemi, fetret dönemi Murat Başkanımızla inşallah sona erecek. Biz buna inanıyoruz. Bugün öznemiz ve konumuz kendi yapacağımız çalışmaları sizinle paylaşmak. Ancak bizim 4 yıllık süreç içerisinde algı belediyeciliği, guguk kuşu siyaseti, misafir başkan ve benzeri tanımlamalarla İBB yönetimini, CHP'li İBB başkanının yönetim tarzını ifade etmeye çalıştığımız kavramsal çerçevenin ne kadar gerçekçi ve doğru olduğunu görüyoruz. Bugünlerde de kaygılı yönetim geldi. Seçimi kaybedeceklerine inanınca, seçimde başarısız olduklarına inanınca, AK Parti'nin, Murat Kurum'un artık fark açmaya doğru gittiklerini görmeye başlayınca değişik manipülasyonlarla, algılarla, iftiralarla, hatta İstanbul'u hiç düşünmeyip sanki başka şeyleri düşünen, aklı başka yerde, bedeni burada yaptığımız tanımlamayı hak eden bir yöntemle de karşı karşıyayız. İstanbul bizim göz bebeğimizdir. Dolayısıyla İstanbul'u misafir başkanı 31 Mart'ta istediği gezileri yapabileceği zamanı İstanbullular tanıyacak. Yani balığa gitmek için kar yağmasını beklemesine gerek yok. Kayağa gitmek için yağmur ve sel olmasını beklemesine gerek yok. Ya da büyükelçilerle görüşmek için İstanbul'da herhangi bir felaketin meydana gelmesine gerek yok. 31 Mart'tan sonra misafir başkana tüm İstanbul olarak güle güle deyip yeniden eser ve hizmet siyasetine kavuşacağız.
Tekrar şu cümlelerle bitireyim. Adım adım İstanbul diyoruz. Her adımda İstanbul diyoruz. İstanbul'un kaldırım taşları AK Parti teşkilatlarının, Murat Kurum Başkanımızın bu gayretine 40 gündür şahitler. Geri kalan 40 günde de hane hane selam vererek bu şahitliği arttıracağız diyorum.